Fendeyiz'den herkese merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte enerji dönüşümlerinin birinci konusu olan fotosentez ile karşınızdayım. Dersimize geçmeden önce açıklama kısmında bulunan linkte Classroom sınıfımıza katılabilirsiniz. Orada sorularınızı bizimle paylaşarak ücretsiz bir şekilde çözebiliriz beraber. Size çözüm yolları ile ilgili, sorularla ilgili taktikler verebilirim. Bu şekilde soruları güzelce çözebilirsiniz. Şimdi dersimize geçelim. Fotosentez, üreticiler ve klorofilinde ışık yardımıyla su ve karbondioksit kullanarak besin ve oksijen üretilmesine fotosentez denir. Üretici canlıların inorganik maddeleri organik olarak sentezlenmesine denir. Şimdi bizim fotosentez denklemimiz var bir tane. Hemen elimize kalemimizi alalım ve girenler kısmında karbondioksit ve su, ürünler kısmında ise besin ve oksijen olduğunu görüyorsunuz. Yani fotosentezin gerçekleşmesi için karbondioksit ve su artı bir de o ek olarak ışık gerekmektedir. Bunların üçünün olduğu durumda besin ve oksijen üretilir. Peki fotosentez yapan canlılar nelerdir? Yeşil bitkiler, öglena, mavi yeşil algler yani su yosunu, siyanobakteriler. Şimdi gelin sizlerle birlikte fotoğrafımız üzerinden fotosentezi anlatalım. Öncelikle bir bitkimiz var, görüyorsunuz. Bitkimize güneş ışınları geliyor. Ayrıyeten dışarıda bir karbondioksit gazımız ve köklerimizde ise bir adet suyumuz gelmektedir. Bu besini, bu bitkimiz fotosentez yaparak besin ve oksijen üretmektedir. Görüyorsunuz, besin ve oksijen üretmiş durumda. Peki fotosentez nerede gerçekleşir? Fotosentez bitkinin yaprak kısmında, yani yeşil olan kısmında gerçekleşir. O zaman şunu diyebiliriz. Kökte fotosentez gerçekleşir mi? Kesinlikle gerçekleşmez. Peki çiçekte fotosentez gerçekleşir mi? Yani çiçek kısmında, mesela şurada bitkimizin bir çiçeği olduğunu düşünelim. Ben de çok güzel bir çiçek çizdim şöyle. Bu çiçek kısmında fotosentez gerçekleşir mi? Kesinlikle gerçekleşmez. Bitkinin yaprağında, yani yeşil olan kısmında, klorofilin bulunduğu kısımda fotosentez gerçekleşir diyoruz. Şimdi fotosentez yapan canlılara şöyle bir bakalım. Fotosentez yapan canlılarda besin birikmesi sonucu kütle artar. Fotosentezde ne üretiliyordu? Besin ve oksijen üretiliyordu. E besin üretilince ne yapıyor? Bitkinin kütlesi artıyor. Fotosentez güneş ışığında veya yapay ışık kaynağında gerçekleşebilir. Yani sadece güneş ışığı değil, yapay ışıklarımızda da gerçekleşebilir fotosentez. Fotosentezde oksijenin kaynağı su, besinin kaynağı karbondioksittir. Yani biz oksijeni oluşturmamız için, oksijeni üretmemiz için bitkide su kaynağımız, besini üretmemiz için ise karbondioksit kaynağımızdır. Bunu mutlaka sınavda sorarlar, soru olarak karşınıza gelir.
Bunu unutmamanız lazım. Bu ikisine çok önemli diyelim. Şimdi gelelim diğer sayfaya. Fotosentezin hızını etkileyen faktörler. Karbondioksit. Karbondioksitin artması fotosentez hızını arttırır. Belirli bir seviyeden sonra sabit kalır. Şimdi grafiğimizi şöyle bir incelediğimizde gördüğünüz gibi ilk başta belli bir seviye fotosentez bulunmamakta. Daha sonra karbondioksit miktarı artınca fotosentez hızı sabit bir şekilde artmış ve belli bir seviyeden sonra sabit bir şekilde ilerlemiş. Yani fotosentez hızı sabit kalmış. Burada sabit hızla artmış, burada ise fotosentez sabit kalmış diyoruz. O zaman belirli bir seviyeden sonra karbondioksitin belirli bir seviyesinden sonra fotosentez hızı sabit kalır diyebiliyoruz. İkincisi ise su. Su miktarının artması fotosentez hızını arttırır. Ancak belirli bir değerden sonra fotosentezi etkilemez. Bu grafiğimize baktığımızda yine belli bir süre fotosentez gerçekleşmiyor ve su miktarı belli bir miktar arttıktan sonra sabit hızla artıyor ve daha sonra fotosentez hızı sabit bir şekilde ilerliyor. Yani belirli bir değerden sonra fotosentezin hızını etkilemiyor su miktarı. Diğer maddemiz ise ışık. Işığa şöyle bir baktığımızda ışık şiddetinin artması fotosentezin hızını arttırır. Belirli bir değerden sonra ışık şiddetinin artması fotosentezi arttırmaz. Hemen ışık şiddetine baktığımızda belli bir seviyede sabit hızla artıyor fotosentez hızı. Daha sonra ise ışık şiddeti artmasına rağmen fotosentez hızı sabit bir şekilde ilerliyor. Sabit kalıyor. Yani artmıyor. Sabit bir şekilde ilerlemeye devam ediyor. Bu da demek oluyor ki belirli bir değerden sonra ışık şiddetinin artması fotosentezi arttırmaz. Şimdi gelelim hocam bu grafik ne der gibisiniz sanki öyle duyuyorum. Mor ışıkta burada ışık renkleri var. Mor, mavi, yeşil, sarı, turuncu, kırmızı. Mor ışıkta fotosentez hızı en hızlı gelişen ışık mor ışık diyoruz. İkincisi olarak kırmızı ışıkta gerçekleşir fotosentez en hızlı şekilde. Peki en yavaş şekilde hangi ışıkta gerçekleşir? Yeşil ışıkta gerçekleşir. Biz yeşil ışığa da en yavaş gerçekleşen ışık diyoruz. Peki bu neden oluyor? Çünkü mesela bitkinin yaprağı yeşil. Fotosentez nerede gerçekleşiyordu? Bitkinin yeşil kısmında, yani klorofilinde, yaprağında gerçekleşiyordu değil mi? Peki biz yedinci sınıfta ne öğrendik? Işığın yansıması, ışığın soğurulmasını öğrendik değil mi? Aynı renkte olan maddeler, mesela bir zeminimiz yeşilse yeşil ışık gönderdiğimizde ne oluyordu? O yeşil ışığımız yansıyordu değil mi? Biz yeşil bir yaprağa yeşil ışık gönderdiğimizde o ışık geldiği gibi tekrardan yansır. Yani soğurulmaz. Soğurulmadığı için de fotosentez hızı yavaşlar. Bundan dolayı da yeşil ışıkta fotosentez hızı en yavaştır. Bunu da bu şekilde anlattıktan sonra diğer sayfamıza geçelim.
Dördüncü maddemiz ise sıcaklık. Sıcaklığın artması ya da azalması fotosentez hızını azaltır. Fotosentez için en iyi uygun sıcaklık yirmi beş ile otuz beş derece arasıdır. Yani yirmi beş derece ile otuz beş derece arasında fotosentezin en uygun sıcaklığı denilir. Sıcaklık düşükken normale dönerse fotosentezin hızı artar. Sıcaklık yüksekken normale dönerse bitki fotosentez yapamaz, yapısı bozulur. Yani sıcaklık arttıktan sonra tekrardan normale dönemez. Çünkü bitki artık yapısı bozulur. Aşırı sıcakta zaten bitki ölür. Bitki öldüğü için de fotosentez gerçekleşemez. Burada baktığımızda yirmi beş ile otuz beş derece arasına dikkat edelim. Şimdi gelin sizlerle birlikte fotosentezin nasıl gerçekleştiğine şöyle bir bakalım. Şimdi burası ne olabilir sizce? Bakalım, güneş var. Güneşten fotosentez için ne geliyordu bize? Yapay ışık vardı, doğal ışık vardı. Güneş var. Güneş o zaman ışık diyebiliriz değil mi? O zaman burası ışık. Kalemimiz çok kalınmış. Şöyle ışık yazalım. Peki daha sonra bir tane su kaynağımız var ve köklere su gidiyor gibi sanki. O zaman fotosentezin gerçekleşmesi için ikinci kaynağımız su diyebilir miyiz? Evet. Daha sonra ise dışarıdan alınan bir gaz vardı. Karbondioksit gazıydı değil mi? Karbondioksit gazı da bizim fotosentezimizin gerçekleşmesini sağlıyordu. Şöyle bir baktığımızda daha sonra fotosentez olduktan sonra neler üretiliyordu? Besin ve oksijen dediğini duyar gibiyim. Aferin sana. Besin ve oksijen üretiliyordu değil mi? Evet, kalemimiz düzeldi. Besin ve oksijen üretiliyordu. Evet, böylece fotosentezimiz gerçekleşmiş oluyor. Hadi bakalım hemen birlikte hızlıca sorulara geçelim. Şimdi iki tane bizim farklı düzeneğimiz varmış. Hemen kalemimizi alalım. Deney birinci kapta bitki fotosentez yapamadığını ikinci kapta yaptığı gözlemleniyor. Yani birinci kapta fotosentez yok, ikinci kapta var. Bunun durumu aşağıdakilerin hangisinin yokluğudur diyor. Şimdi bakalım ikisinde de ışık var mı? Var. Işık kaynağı var. Da, diğeri neydi? Su. İkisinde de su var mı? İkisinde de su var. Diğeri neydi? Işık var, su var. Diğeri karbondioksit. Birine bakıyoruz, kapak var. Karbondioksit giremiyor. Bakın kapalı. Buraya karbondioksit gazı girebilir mi? Tamamen kapalı. Diğeri açık. O zaman bizim cevabımız karbondioksit oluyormuş diyebiliriz. Hemen diğer soruya geçelim. Şimdi fotosentez hızını etki eden faktörlerin grafikleri verilmiş. Bir ışık rengi, bir sıcaklık, bir de su miktarı verilmiş. Buna dayanarak fotosentez hızının en fazla olması beklenir diyor.
Şimdi biz ne demiştik? Mor ışıkta fotosentez en hızlı gerçekleşir. İkinci olarak da kırmızı ışık demiştik. Bakalım yeşil ışıkta en düşük gerçekleşir demiştik. Bunu eleyelim. Daha sonra sıcaklık yirmi beş derece ile kırk derece arası demiştik. Bakalım on derece diyor. on derece olmaz. yirmi beş ile kırk derece arası olması lazım. Hemen baktığımızda ise su miktarı. Su miktarı belli bir düzeyde olması lazım değil mi? Kuru toprak. Kuru toprakta fotosentez gerçekleşir mi? İçinde su olmadığı için fotosentez gerçekleşmez. O zaman cevabımız B şıkkı. Mor ışık, nemli toprak ve yirmi sekiz derecede fotosentez gerçekleşiyor. Şimdi gelelim diğer soruya. Bir tane seramız bulunmaktaymış. Buna göre sera ile ilgili havalandırma sürekli olarak taze hava sağlayarak içerisindeki karbondioksit seviyesini belirli düzeyde kalmasını sağlar. Bakın karbondioksit gazı giriyor değil mi? Havalandırma sayesinde. Hemen diğer kalemimizi alalım. Isıtıcı soğuk günlerde sıcaklığı yükselterek fotosentez hızını arttırır. Evet, sıcaklığı yükselterek bizim o belli derece aralığına getiriyordu değil mi? yirmi beş ile kırk dereceydi. Böylece soğuk günlerde sıcaklığı arttırabilir ısıtıcı. Yapay ışık havadan bağımsız bir şekilde fotosentezin sürekli devam etmesini sağlar. Cevabımız o zaman bir, iki ve üç oluyor. Ve gelelim son sorumuza. Şimdi iki tane bitkimiz varmış. A bitkisi fazla ışığa gereksinim duymayan, gölgeye dayanabilen ve yavaş da olsa büyüyebilen bitki türüymüş. B bitkisi ise gölgeye dayanamayan, fazla ışığa gereksinim duyan bitki türüymüş. Bakalım hızları verilmiş, ışık şiddeti verilmiş. A bitkisinin fotosentez hızı B bitkisinin fotosentez hızından daha azdır. Bakalım fotosentez hızı A bitkisi gördüğünüz gibi B bitkisi A bitkisine göre daha fazla yükselmiş. O zaman birincisi doğru. İkinciye baktığımızda ışık şiddeti arttıkça A ve B bitkilerin fotosentez hızları belli bir süre artar. Işık şiddeti artınca ne oluyordu? Belli bir süre artıyordu, daha sonra sabit ilerliyordu değil mi? O zaman belli bir süre artar diyebiliriz. Üçüncü şıkkımıza baktığımızda B bitkisi A bitkisinden daha fazla oksijen üretir. Fotosentez hızı olan hangisiydi? B bitkisiydi. E, fotosentez hızı gerçekleşiyorsa o zaman daha fazla oksijen ve besin üretir diyebiliyoruz. Cevabımız bir, iki, üç. Umarım bu konuyu anlamışsınızdır. Tane tane anlatmaya ve soru çözmeye çalıştım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.